Geçin geç. Anne biz geldik.
Hoş geldiniz. Merhaba, ders mi çalışacaksınız?
Tabii ki anneciğim. Biliyorsun biz üçümüz ne zaman bir araya gelsek yaptığımız tek şey ders çalışmak.
Önce ders çalışacağız, sonra gereken kişilere gereken dersleri vereceğiz.
Annem selam söyledi Aslı teyze.
Ha, e, sen de benden çok selam söyle annene.
Benimki söylemedi.
E, olsun, sen annene benden selamlarımı yine söyle.
Neyse hadi arkadaşlar biz odaya geçelim. Ödevlerimiz geç kalıyor. Anneciğim biz odadayız.
Tamam, hadi bakalım iyi çalışmalar.
Arkadaşlar takipçi kasmamız lazım. Takipçi sayım öyle bir artmalı ki adeta gökten takipçi yağmalı. Mavi tik başıma konmalı. Canercan denen o kendini bilmez, rezil olmalı.
Oğlum bak, internet dünyası atarı gideri aşırı seviyor. Yani böyle al videoyu bas kayda, ağzına geleni söyle. De ki Canercan senin yaptığın gider benim hoşuma gider falan.
Bence şiir oku Oğulcan. Alttan böyle hafif bir müzik veririz. Kadife bir ses, loş ışıklar. Ha tütsü de yakarız bak, tütsü de yakarız. Fena olur bu oğlum.
Ne şiiri Berkecan? Oldu olacak yoga da yapayım.
Yapma oğlum, onu yapma. Yogayı herkes yapıyor.
Aslında yarışmalar çok izleniyor. Senin kazanacağın bir yarışma kurgulasak.
Çok iyi fikir. Yarışma yapalım, ben kazanayım. E insanlar da beni takip etmeye başlasınlar. X, Y ve Z. Ah anne.
Ha, çocuklar atıştırmalık bir şeyler yaptım size.
Ailem buysa kral sensin Aslı teyze.
Canım benim. Kızarmış patates de var, seversiniz.
Annem hep patates kızartmasının insan sağlığına zararlı olduğunu söylüyor. Keşke haşlasaydınız.
Tamam, tamam. Bundan sonra öyle yapayım.
Tamam, teşekkür ederim Aslı teyze.
Afiyet olsun çocuklar.
E, yalnız anneciğim, e, yani böyle sık sık bölme bizi. Hani hızlı bir ritim yakaladık, bozulmayalım.
Tamam, tamam oldu. Hadi kolay gelsin.
Tamam, yarışma fikri güzel de biz ne yapacağız? Nasıl bir video çekeceğiz? Yani şimdi bu acı biber yeme videosu izlenir mi? Takipçi sayım artar mı Mertcan?
Onu takip ederler. Etmezlerse ettirmesini de biliriz.
Arkadaşlar, ben bu biberleri yiyemem. Benim acıya karşı toleransım çok düşük. Ya alerjim var diye annem evde yemeklere bile acı koymuyor.
Ya oğlum saçmalama. Üç beş tane yiyeceksin. Zaten sonunda sen kaybedeceksin, ben kazanacağım. E bu video da burada bitecek.
Berkecan, yo biberleri yersin ya da yersin nokta.
Ya, çok acı mıdır ya? Değildir ama çok acı değildir bu.
Yok canım ya, ne acısı? Adana'dan geldi. Babam her gün peynir ekmek gibi yiyor bunları.
Ee, Adana'dan geldiyse o zaman yerim canım, niye yemeyeyim değil mi? Yerim yerim.
Oğlum biraz da iddialı ol ya, kurgu olduğu anlaşılmasın.
Nasıl iddialı olacağım ki? Annem hep bana mütevazı ol diyor.
Ben günde üç öğün çerez niyetine acı biber yiyorum de mesela.
Üç öğün. E, tamam tamam derim bunu.